İzmir'den herkese tekrar sevgiler, selamlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere özellikle kış mevsiminde yapabileceğiniz en lezzetli mayasız poğaça tarifini hazırladım. Malzemeleri toplu bir şekilde görüyorsunuz. Aynı şekilde videonun açıklamalar bölümünde de gramajlarıyla birlikte bulabilirsiniz. Hadi hemen başlayalım. Püf noktaları önemli çünkü. Bir demet dereotuna ihtiyacımız var. Ancak dereotunun sap kısımlarını kullanmıyoruz ve yapraklarını da olabildiğince ince olacak şekilde doğrayarak tarifimize başlıyoruz. Bir adet de orta boy havuç kullanıyoruz. Havucu bakın rendenin en küçük bölümüyle rendeleyeceğiz ve öncesinde mutlaka soymuş olalım havucu. Evet, artık havuç da hazır. Şimdi hamur aşamasına geçebiliriz. 125 mililitrelik çay bardağıyla bir çay bardağı oda ısısında yoğurt kullanıyoruz. Şöyle 10-15 dakika önce çıkarırsanız daha güzel sonuç alırsınız. Yine aynı bardak ölçüsüyle de zeytinyağı kullandım ben. Dilerseniz ayçiçek yağı kullanabilirsiniz. Katı yağ ihtiyacımız var çünkü geç bayatlayan bir poğaça. 125 gram tereyağı kullandım. Margarin de kullanabilirsiniz. Bir yemek kaşığı şeker ve bir tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. 2 adet yumurta kullanacağız. Yumurtalardan birisinin sarısını ayırıyorum üzerine sürmek için. Bir tam, bir de beyazını ekliyorum. Tereyağı da yumuşamıştı, önceden çıkarmıştım. Şimdi bütün malzemeleri güzelce karıştıralım. Tereyağını mutlaka önceden çıkarın, yoksa çok fazla un çeker. Gelelim artık un ilavesine. Tepeli olmayacak şekilde ekranda da gördüğünüz üzere toplamda 4 su bardağı un kullanıyorum. 3. bardak undan sonra bir paket hamur kabartma tozu ilave ediyorum ve elimle hamuru biraz toparlıyorum. 4. bardağı ekledikten sonra, bu önemli, dereotuyla, evet bakın havuçları bu aşamada ilave ediyorum. Yani tam hamur olduktan sonra değil, mutlaka unlu bir şekilde. Tüm malzemeler birbirine iyice geçene kadar karıştırıyorum. Burası önemli. Çok uzun bir şekilde yoğurmayacağız. Yoğurursak poğaçamız sertleşir. Tüm malzemeler birbirini tuttuğu zaman ve hiç un kalmadığında artık şöyle üzerini kapatıp ya da benim yaptığım gibi tezgahın üzerine koyup üzerine yoğurma kabıyla kapatarak bir 10 dakika mayasız bile olsa dinlendirelim.
İster mayalı, ister mayasız, illaki bir miktar dinlenilen hamur çok daha güzel sonuç verecektir. Evet, artık poğaçamızı şekillendirmeye başlayabiliriz. Ben şöyle elimle biraz yaydım. Yağlı bir hamur olduğu için kesinlikle sizi yormayacaktır. Kenarları şöyle düzeltiyorum. Dikdörtgen şekli veriyorum. Ve yaklaşık 20 parçaya bölüyorum. Ceviz büyüklüğünde, böyle iri bir ceviz büyüklüğünde parçalar halinde koparıp da yapabilirsiniz tabii ki. Bu şekil, illa bu şekil yapacaksınız diye bir şey yok. Hemen şekillendirmeye başlıyoruz. Ben süzme peynir kullandım. Dilediğiniz peynirle iç harcını oluşturabilirsiniz. Dilerseniz tezgahta bu şekil kapattıktan sonra biraz yuvarlayıp uçlarını sivriltebilirsiniz. Ben bu şekilleri seviyorum dereotlu poğaçada. Ya da şöyle elinize alarak da yapabilirsiniz. Onu da göstereyim size. Yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsimize çok böyle mesafeli olmayacak şekilde ama birbirine de çok yakın olmasın sıralıyoruz. Elimizle şöyle genişletelim. Sonrasında bir parça peynir koyduktan sonra sıkıştıralım peyniri akmaması için ve sonrasında elimizle biraz uzatıp uçları, her iki ucunu sivriltelim. Eğer mayasız poğaçaları seviyorsanız mutlaka bu tarifi deneyin. Venedik poğaçası da deniyor bildiğiniz üzere. Poğaça meraklıları biliyordur zaten. Ve bu şekil ve bu ölçülerle yaparsanız vazgeçemediğiniz tariflerinizden birisi olacaktır diye düşünüyorum. Hazırlaması gördüğünüz gibi oldukça kolay ve oldukça da bereketli bir poğaça. Çünkü 20 adet çıkacak bu ölçüyle. Evet, şimdi bazen poğaçaların üzerine sürdüğümüz yumurta sarısı kokabiliyor ama koksun istemiyorsanız ve sizi rahatsız ediyorsa şöyle fazla değil 2-3 damla limon damlatıyoruz yumurta sarısının üzerine ve şöyle iyice karıştırdıktan sonra poğaçalarımızın üzerine sürüyoruz. Renginde, tadında herhangi bir değişiklik yapmayacaktır. Sadece yumurta sarısının kokusunu almak için yaptığım bir yöntem. Yumurta sarısını sürmeye başladığımızda mutlaka fırını açalım. 180 derecede alt üst ayarda fırınımız iyice ısındığında artık fırına yerleştirebiliriz. 30 dakika eğer bu adette bu büyüklükte yaparsanız 30 dakikada işte böyle güzel görünecektir ve fırından çıkarabilirsiniz. Çok fazla kurutmayın. Alt üstü kızardığında çıkarın. Bir diğer püf noktası da hemen çıkar çıkmaz servis etmeyin. Mutlaka bir 10 dakika Şöyle içini çekmesini bekleyin. Yoksa fırında çok uzun süre tutarsanız iyice içini çeksin diye sonrasında çıkardığınızda kuruyacaktır. Dışı böyle hafif çıtır, içi de böyle hafif yumuşak. Çok lezzetli arkadaşlar. Mutlaka daha önce tecrübe etmediyseniz tecrübe edin. Benim severek çokça yaptığım tariflerden birisidir bu. Kahvaltıya özellikle ya da ikindi çayına ya da çocuklarınızın beslenmesine, böyle aniden bir arkadaş ziyareti olduğunda ona ikramlık olarak hızlıca yapıp götürebilirsiniz. Ya da ani misafirleriniz geldiğinde onlara da çabucak hazırlayabilirsiniz. Tadını çok beğeneceksiniz diye düşünüyorum. Şimdi ben bunları kahvaltı soframa götüreceğim ve sizlere veda edeceğim. Bu güzelliğin yanına inanır mısınız sadece bir çay yeterli benim için. Ben dumanı tüten çayımı poğaçamla birlikte yudumlarken sizlere de veda ediyorum. İnşallah 2023'te yeni, güzel, farklı tariflerle yeniden buluşuruz diyorum. Sık sık buluşuruz inşallah diyorum. Kendinize iyi bakın. Sevdiklerinizin ve çevrenizdekilerin özellikle kıymetini bilin. Hoşça kalın.